Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle inişimizi yaptık. D P ver abi. U M P'yi de alalım hemen. Bugün bu tarafa indim arkadaşlar. Gelenler yok mu? Bir dakika havada vuracağım. Abi indi. Kardeşim zamanlaman çok kötü. Adamları kurtardın. Sanki biri daha indi. Dur. Bu tarafa biri mi geldi? Ben mi yanlış duydum? Ha biri var. Kardeşim dur, nereye gittin? Yattı yere. Oy oy dur. Aldım bunu da. Dur bir dakika çekeceğim abi bunu. Sen nasıl bir yere yattın ya? Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz iyisinizdir. Aman abi iyi olun. Herkes iyi olsun. Şöyle bir şuraya da bir bakalım. Tamam, Red Light Molotov iyi oldu abi. Devam edelim. Şöyle bir aşağı doğru bakacağım. Burada bir fightlar var. Arkadaşlar şöyle oyun başındayken size zahmet, siz de videoyu bir beğenirseniz, kanala abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Biliyorsunuz. Sağ önümde biri var. Bir dakika dur. Ne yapıyor orada? Nereye gittin? Bir dakika dur, şunu bir lootlayalım. Orada bir yerde herhalde. Kardeşim ses veriyor burada. Aa burada. Yani ateş ediyorum sana, hiç oralı bile olmuyorsun ya. Gelmeyeceğimi mi düşünüyorsun? Tamam gösterdi. Bak ölmüyor bir de. Kardeşim ölür müsün? Tamam. Şöyle üç kill'le başladık. Solda var atış, direkt oynayacağım abi. Hızlı hareket etmem lazım. Oy oy oy. Solda millet birbirini yiyor vallahi. Devam abi devam. Neredesiniz? Şöyle karşı taraftalar herhalde. Ha bak gördüm. Oo birini bitirdi burada. Dur A K'si var. Bak loot'a gidiyor. Kardeşim aa gördü beni. Gel buraya gel. Kaçamazsın. Yaktım da seni. Vallahi. Aa baygın da var dur. Bir alana bir bedava galiba. Güzel oldu. Muhtemelen burası da temiz. altı kişi kaldı arkadaşlar. Böyle şunları bir at abi. Lootla şu iki x'i çıkar abi. Tamam devam. Böyle şunların lootuna da bakayım ya. Bakayım. Karşı tarafta kimse yok gibi. Oo. Muslar muslar, red dotlar, bombalar. Vallahi güzel oldu. İyi eklentiler topladık. Böyle bir ana bina tarafında birileri var. O tarafa doğru bir oynayacağım arkadaşlar. Gidelim abi, o tarafa doğru bir ilerleyelim. Aa, solumda ses var. Oo biri dışarı geldi. Bak dışarıda. Kapının orada bir yerde. Oo bayıldı. Çok güzel. Buna da ölür müsün? Vallahi ölürsen güzel olur, geleceğim. Oo gelen var. Yok düşmedi. Arkadaşları var bunun. Bir kişi mi iki kişi mi çözemedim. Dur dur, sis de attı, buradan girilmez abi. Bunlar burayı tutarlar. Böyle sağdan bir dolaşacağım.
Kardeşim ani hareketler yapmıyoruz biliyorsunuz. Oo, sağlı sollu. Sağda da biri var, dur. Abi neredesiniz? Bir dakika. Ha buradalar. Oy, ay canım bir kaldı abi. Oo abi ben nasıl o kadar yedim ya? Vallahi arkadaşlar adam canımı bir bıraktı. O neyle vurdu bana ya, ben anlamadım ki. Neyse abi yapacak bir şey yok. Neredeyiz? Etkinlik var. Şöyle etkinliğe geldim abi. Şuraya bir ineceğim. Ama yine her zamanki gibi inemedim. Ben buraya bir türlü inemiyorum. Niye böyle oluyor anlamadım. Bölge iki. Biri var. O da burada bir yerde. Ha bak şurada. Fark etti o da beni. Kardeşim dur. Silah yok, kask yok, yelek yok. Gel abi neredesin? Şunu alalım. Ondan sonra oynayalım. Geliyor geliyor bak yukarıda. Yukarı çıktı dur. Bombam var. Bombayla canını azaltırsak güzel olur. Şurada bir yerde patlar mısın? Yok. Bak bak geliyor bak. Kardeşim buradayım. Biraz pusmuş gibi oldum sanki ama kusura bakma artık. Kaskım yeleğim yoktu. Sıkıntılıydım biraz. Tamam bunun lootunu da aldık. Kimse kalmadı arkadaşlar burada. Gidelim abi gidelim. Hızlı oynamamız lazım. Bu ne? Ocak. Devam abi. Şöyle giderken de çıkışa doğru yavaş yavaş bir loot atalım. Yelek yok burada var. Tamam. Yelek iyi oldu. Şu kutuya da bir bakayım. altı x. Skopumuz yok. Ver abi. altı x'i de çok sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Kullanırız. Gidelim. M dördümüz yok. Bir M dördümüz olsaydı çok da loot'a takılmak istemiyorum arkadaşlar ya. Hızlı oynamam lazım. Böyle soldan soldan alana doğru gidelim. Arkadaşlar son videoyu bayağı bir beğenen olmuş. Bakıyorum yorumlara falan. Bayağı bir abone de gelmiş. iki yüz elli aboneye ulaştık sayılır. iki yüz kırk beş abone olmuşuz. Bu ne? Bot. Dur şunu bir vuralım. Tamam. Çekelim şunu. iki yüz kırk beş aboneye ulaşmışız arkadaşlar. Bayağı bir gelen oldu. Aboneliklerimiz artıyor. Sizlerin desteğiyle şimdiden destek veren herkese teşekkür ediyorum. Şimdi yeni hedefimiz beş yüz abone arkadaşlar. Bakalım beş yüz aboneye ne kadar sürede ulaşacağız. Desteklerinizi bekliyorum bu konuda. Cansınız, seviliyorsunuz. Geldik bu taraflara. Kaldırma tarafına bir bakalım. Aa, sağda ses var. Dur burada biri var. Bot mu acaba? Aa, solda gördüm. Yok adam bu. Bak bak burada. Tamam yedi biraz. Gel kardeşim oynayalım gel. Gel gel gel. Tamam aldık bunu da. Kardeşim gel dedik de freni patlamış kamyon gibi gelme. Şöyle bir lootuna da bakalım. Tamam M dört güzel oldu. Şöyle M dördü alalım abi. Mermiler de iyi oldu. Tamam. Şu altı x'i bir üçe çekmem lazım.
Şu anlık iyi gibiyiz.
I got supplies.
altmış yedi kişi var oyunda. Şu red dot'ı da aldık abi. Tamam. İyi miyiz? Oo bir dakika. Kilisenin orada adam var. Dur. Bana bakıyor. Yere yatmış. Neredesin? Bak bak. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Yedi biraz. Yok düşmez o ya. Vallahi o tarafa oynayacağım arkadaşlar. Böyle bir gitmem lazım. Kiliseye doğru bir çıkacağım. Yok kimseyi göremedim kilisede arkadaşlar. Böyle bir artık içeriye kadar girdim. Bir bakalım yani. Deveyle geziyorum ama o, o ne? Bir dakika. A F K var. Aa bot mu bu? Bot ya bot. A F K zannettim ben bunu. Dur bir dakika. Tamam. Bunu da aldık. on kilo ulaştık arkadaşlar. Şöyle bir Pochinki'nin içine gezeceğim. O adam nereye gitti? Ben hala ondayım. Bir türlü göremedim adamı ya. Öyle bir balkonun tarafına bakacağım. Tekrar bu tarafa geldim arkadaşlar. Buradan bir silah sesi geldi. Adamlar buraya mı geldiler anlamadım. Aa önümde biri var. Bak bak orada. Adam açıkta. Dur takıldım bir dakika. Neredesin bak orada. Ne yapıyor bu? Bir dakika. Oo bu açıktan gidiyor. Pochinki'ye gidiyor herhalde. Bu birilerini kaldırmış olabilir. Bir dakika şu hangar tarafına bir bakacağım. Bunu açıkta yakalayabilirim. Aa Pochinki'ye biri uçuyor. Bu birini kaldırmış. Neredesin? Ha bak açıkta gidiyor. Bak bak. Kardeşim düşer misin? Hadi. Tamam düştü. Düştü de bu biraz sıkıntılı yerde ya dur. Abi hemen kilisenin oraya çıkmam lazım. Arkadaşlar bu herhalde kaldırdığı adam buna gelecek. Kiliseden bunları açı alırsam güzel olur. Çık abi şöyle. Tamam güzel oldu. Buradan daha iyi görürüz. Bak bak baygın orada. Niye açıkta duruyor? Tamam çektik. Arkadaşı gelmedi mi buna? Şimdi buralarda biri daha var. Neredesiniz? Araç sesi geldi. Bir dakika. Toros sesi geldi. Çok ince duydum. Neredeydi bu? Neredesin ya? Aa önümde bir dakika dur. Adam dibimize gelmiş ya. Oy headshot yedi. Hadi. Tamam son anda düşürdüm vallahi arkadaşlar. Abi ben bu altı x'te niye sprey atamıyorum ya? Sevmiyorum abi altı x'i. Arkadaşlar Pochinki'de herhalde kimse kalmadı. Öyle tahmin ediyorum. Aa bir dakika paraşütle biri geliyor. Lan o üstüme atladı dur.
Vallahi o bir dakika, kaç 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 kaç. Kaldırma yeri mi atıyor? Arkamdan biri attı. Neredesin? Adam kilisenin üstüne düşseydi vallahi sıkıntıdaydım arkadaşlar. Beni vurabilirdi. Bir dakika şu aracı bir sisleyip çıkacağım buradan. Oo, bomba geliyor. Bu adam yakın. Bu eğimimde. Dibime gelmiş. Ben bunu nasıl fark etmedim ya? Arabayla çıkayım dur. Bir açı değiştirmem lazım. Adamı göremem abi buradan. Kötü yerdeyim. Öyle şu taraftan görebilir miyim acaba? Bir dakika. Ha gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Bak geliyor. Omar yine mi sensin? Vallahi başıma bela oldun sen benim kardeşim. Canı da çok azmış ya. Tek mermi öldü. Böyle bir lootlara bakalım arkadaşlar. Biraz mermi falan alırız. Boost alırız. Bir şeyler alırız varsa. Bunlar da yeni geldi ama. Var mı sende bir şey? Tamam, boost var, mermi var. İyi. Tamam, mermileri bayağı bir fullledik. Şuna da bir bakalım. Bu yeni geldi. Aynen yeni geldi bu. Adam üstümüze atıyor ya. Yarın yokmuş gibi daldı vallahi. Arkadaşlar gidelim. Burada işimiz bitti. Ona kaldırma yerinde araba var. Bir dakika, Toros mu? O burada da bir Toros var. Oo, buraya yaşanmışlıklarla dolu. Bir dakika abi. Kaç kişi var bilmiyorum ki. Direkt almayacağım. Ya da var mı? Boş gibi duruyor. Allah Allah. Bir sessizlik var ama. Bu sessizlik çok hayra alamet değil. Şu Rozhok Tepesi'ne doğru bir bakacağım. Bu yakınlarda birileri var belli. Ama neredeler? Kasıyor zaten böyle bir. Adamlar render'da bir yerdeler ama neredeler? Bir dakika ya dur. Gideceğim şuraya. Bakacağım. Oo bir dakika. Dur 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 dur. Adamları gördüm bir dakika. Vallahi bak şu şehrin oradalar adamlar. Onlar da beni gördüler herhalde. Böyle bir duracağım. Bir yoldan karşıya geçiyor. Bak bir tanesi karşıya geçiyor. Biri ağacın orada. Oo bu beni görmüş. Vallahi keskin bakıyor dur. Dur dur dur. Oraya direkt oynamam lazım. Bunlar bu tarafa oynuyorlar. Allah balkonluyu alırsam güzel olur. Direkt kafa atacağım oraya. Bunlardan önce girmem lazım. Biri yolun karşısındaydı. Biri bu tarafa geçti. Ama nerede? Aa gördüm önümde. Dur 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 dur. Arkadaşlar bir tanesi buraya geçti. Bak biri yolun orada geliyor. Şu geleni almam lazım abi. Gel. Oo bir dakika. Oo. Kardeşim dur dur dur. Aman sağda da biri varmış. Sağda da biri varmış. Bunlar üç. Bunlar dağınıklar abi dur. Vallahi geliyor. Bak geliyor, açıktan geliyor. Tamam çok güzel, bunu aldık. Bunlar kaç kişi ya? Üçler mi acaba? Bak bak molotof çekti. Arabanın arkasında biri. Dur şunu hemen atayım. Korksun. Bırak o molotofu. Kardeşim senin sanki biraz canın gitti. Seni sıkıştırdım ya. Sen patladın. Patladın mı? Yok. Canı çok az kaldı ama sen buna gittin kardeşim. Vallahi sen buna gittin. Gitmezsen de molotof var. Artık bir zahmet gitti yani. Kaç tane bomba attı kardeşim sana?
O araba. Vallahi araba. Oo Toros geliyor. Bunlar kaç abi? Dörtler bunlar. Vallahi dörtler. İkisini bayılttık. İki kaldılar. Bak bak biri de sağdan açılıyor. Hadi abi bu ne ya? Adam zor bela vurdum. Dur geldi. Kapı açıldı. Ne kapısı ya? Burada kapı mı var? Bir dakika. Bu nereye gitti? Dur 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 bu sonuncuları. Vallahi sonuncuları bu üçü baygın arkadaşlar. Ha burada. Eyvah eyvah dur. Dur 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 geliyor. Gel kardeşim. Şöyle arkandan dolansam. Yedi biraz. Oy bir dakika dur yattı. Dur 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 dur. Oy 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 oy. Arkadaşlar vallahi tertemiz bir v dört attık. Çok güzel oldu bu. Zaten adam arıyorduk. Vallahi arkadaşlar bu bir v dörde bir beğeninizi alırım. Kanala abone değilseniz de bir abone olursanız beni mutlu edersiniz. Vallahi ben daha ne yapayım abi. bir v dördümü de attım. Tertemiz. Şöyle boostumuzu da içelim. Şöyle bir lootlara da bakacağım arkadaşlar. Vallahi bu çok iyi oldu. Adam arıyordum zaten. Adam bulmakta ciddi sıkıntılar yaşıyoruz arkadaşlar. Vallahi adam yok. Takım çok iyi oldu ya. Şu lootlara da bir bakalım. Ha son vurduğum bu tarafa sürünmüş. Aman bomba molotof güzel oldu. Böyle şunun lootuna da bakacağım. A V M falan yok ki abi kimsede. Bir A V M olsaydı güzel olurdu ya. Oyunun bu aşamasında bir A V M bulsaydım arkadaşlar. Vallahi çok güzel olurdu da. Yok, yapacak bir şey yok. Gidelim abi, devam. Çok durmayalım. Hızlı hareket etmemiz lazım. Adam bulmakta sorun yaşıyoruz. O yüzden hızlı olmam lazım. Böyle bir kaldırma taraflarına bakacağım. Vallahi yok abi yok. Ta buraya kadar geldim arkadaşlar, adam yok. Şuradan bir kask yelek alacağım. Yeleğim iki, kaskım üç ama kırık. Paramız da yok, fişek alalım. yetmiş dokuz para var. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kask yeleği çekeceğim, devam edeceğim. Bin abi gidelim. Böyle yavaş yavaş alana doğru gidelim. Alanda üç yüz metre. Yakınız, çok uzak sayılmayız. Gidelim abi, şöyle bir Poçinki taraflarına bakacağım. Oyunda on beş kişi kaldı. on sekiz kilo ulaşmışız. Güzel. Bir dakika, adam mı gördüm? Sanki birini gördüm şurada. Ne o? Bir dakika dur. Abi skop nerede? Dur tak. Yok ya, demirmiş. Adam sandım arkadaşlar. Adamsızlıktan artık halüsinasyon görmeye başladım. Alanda hareket etti. Gidelim gidelim. Oo soldan motor geliyor. Dur, bunlar ikiler.
Hangara doğru geldiler. Durdular mı acaba? Ses burada, durdular durdular. Bir dakika dur. Neredesiniz? Motor burada, hangara girdiler. Abi şimdi ben bunlara yakın girersem D B S'leri varsa bunlar sıkıntı. Vallahi bizi alırlar. Şuradan bir bakacağım. Şuradan alırsam deve var orada. O ne? Adam var. Bir dakika dur. Oo, yatmış, yere yatmış. Aman aman aman. Dur dur dur. M G atıyor bir de. Vallahi M G atıyor. Kardeşim bunu var ya son anda gördüm arkadaşlar. Deveyi görmesem bakmayacağım ha. Nerede bu? Kayada. Dur. Molotof atacağım. Kardeşim çıkmazsan yandın. O arkadakiler buna mı atıyor ya? Geliyor. Bak bak. O canı azmış bunun ya. Arkada, arkadakiler buna vurmuşlar. Arkadan bir demeç yemiş. Bak bak motoru çektiler. Motoru çektiler dur. Bunlar evdeler. Buluta bakamam arkadaşlar şu an. Bakarsam bunlar sıkıntı yaratır bana. O tarafa doğru bir gideceğim. Şöyle bir onların yerini bir tam tespit etmem lazım. Evde bir yerde saklanıyor bunlar. Şöyle bir etraflarından bir dolaşacağım, bir bakacağım. Yerlerini bir tam anlamıyla çözmem lazım. M G'yi de orada bıraktık ama ha, keşke alsaydım ya. Solda atış var. Ne atıyor bu? M K mı? Neredesiniz? Bunların yerini bir çözmem lazım ya. Aa gördüm sağda. Tamam, sağdaki evdeler. Hemen bu evdeler arkadaşlar. Şöyle bir gideyim, şu M G'yi alacağım ya. M G çok kasıyor abi. Oo deve geliyor. Vallahi deve geliyor. Bu nereden geldi ya? Kardeşim. Aa durdu. Bir dakika. Gidiyor. Dur dur dur. Dur gitme dur. Gel buraya. Kaçamazsın. Oo direkt öldü. Kardeşim öyle var mı ya? Arkadan arkadan dolanacaksın öyle. Sanki bu taraftan biri attı ya. Ben mi ya- yanlış duydum? Sanki susturucuyla biri sıktı gibime geldi bu taraftan ya. Var mı kimse? Kimse görünmüyor. Gidelim ya. Oo bir dakika. Su şehri atıyor. Bak soldan gene atıyor. Var var abi, arkada adam var. Bu tek tek atıyor. Dur. Tek mi acaba burada? Soldan da biri atıyor arkadaşlar susturucuyla. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Böyle bir bakacağım, bu şu çatıya bir çıkalım abi balkonluya. Önümde bir yerde bu nerede? Aa bak karşı çatıda, bak bak kafası görünüyor. Oo bir dakika dur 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 dur. Yakınıma biri geldi. Kalabalık bunlar. Eve geldi hemen. Öyle bir yaklaşacağım. Buna bomba atmam lazım da. O bizi atar mı acaba? Neredesin? Ver sesi. Ha önümdeki evde. Şuralarda bir yerde arkadaşlar. Yok ya, kötü bomba. Abi yerini bir tam kestiremedim ki. Aa atladı atladı. Bir dakika. Oo kaçıyor bu. Kardeşim gel buraya. Bak bak kaçıyor bak. Arkamda fightlar var. Silah sesleri geliyor. Aa gidiyor. Dur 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 dur. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Öyle yok ya kardeşim. Nereye kaçıyorsun öyle? Şimdi bak sol evde biri var. Eğer bu sağ tarafta kimse yoksa bunlar burada iki ise soldaki buna geçmeye çalışacak.
Sisledi, arkadan araç geldi ya. Ulan tam zamanında geldin. Aa durmadı, gidiyor. Gidiyor. Neredesin? Hadi çık. Sisledin geç. Aa bak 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 orada bak. Mavinin orada bak. Köşeden gösterdi. Aa geçiyor. Lan lan lan. Oo vallahi geçti. Vallahi kardeşim helal olsun sana. Adam ölümüne arkadaşına gitti. Abi dur. Hızlı bir şekilde o tarafa oynamam lazım. Bu kaldıracak. Kaldırırlarsa başıma bela olur bunlar. Böyle şu evin balkonusunu alsam bunları görür müyüm acaba? Hadi abi bir de suyla uğraşıyoruz ya. Su hayattır ama bak kaldırdı. Kaldırdı bak, topuk sesleri geliyor. Vallahi kaldırdı. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunları bela ettik kendimize. Su var abi, sudan oynayamıyoruz ki. Hızlı hareket edemiyoruz. Uçmalı kaçmalı bir şeyler olsa arkadaşlar bir an önce girerdik diplerine de. Sıkıntı. Abi bunlar şimdi buradan şu karşı maviye oynarlar. Alana doğru giderler. Ben tam tersi istikametteyim. Bunlar beni alana da sokmazlar. Vallahi yerim çok kötü. Yok yok. Benim bunların önünü kesmem lazım. Ben eski yerime geçeceğim arkadaşlar. Bir dakika. Vallahi eski yerim daha iyi. Bunlar o tarafa oynayacaklar çünkü. Benim bunların önünü kesmem lazım. Koş abi koş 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 koş. Bu balkonluya acaba kimse gelmemiştir değil mi? Vallahi balkonluya biri geldiyse zaten direkt öldük. Şu anlık kimse yok gibi. Şuradan bir bakacağım. Bunlar bu tarafa gelebilirler. Aa bak bak geçiyorlar bak. Ya yemin ediyorum var ya. Oyunu okumak böyle bir şey işte. O, o da düştü. Kaldırması var. Vallahi kaldırması var. Abi ben bu adamları niye bir türlü çekemiyorum ya? Bak. Vallahi gene kaldırdılar. Bak su var. Suda bırakmıyor gidelim. Yok yok ben diplerine giremem bunların. Girersem yine kaldıracaklar. Bak topuk sesleri geliyor zaten. Şuradan bir önlerini keseceğim ya. Vallahi. Aa bak buradalar bak bak. Hele şükür kardeşim ya. Vallahi ölmeyi unuttunuz ya. Ayılıyorsunuz bayılıyorsunuz bir türlü ölmüyorsunuz. Vallahi bu çok iyi oldu. Arkadaşlar son iki kişi kaldı. Şöyle boostumuzu da bu fullleyelim. Abi alan balkonlu da. Balkonluya gelirlerse sıkıntı büyük. Onlardan önce orayı almam lazım. Yok kimse görünmüyor. Aa buggy sesi. Oo buggy geliyor. Vallahi bunlar geliyorlar. Kim acaba bunlar? Aa alana düştü biri. Bir dakika dur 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 bu tek. Gel gel gel. Neredesin? Lan nereye düştük? Lan bir dakika. Vallahi suya battık çıktık. Bu ne abi ya? Geldi.
Tamam, kaldırması var. Kardeşim kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Arkadaşlar win geldi. Win benden, beğeniler sizden. Vallahi güzel anlaşma. Kanala bir abone de olursanız çok mutlu olurum. Cansınız. yirmi üç kill almışız. üç bin altı yüz yirmi dokuz hasar vermişiz. Güzel keyifli maçtı arkadaşlar. Win'imizi de aldık. Gerisini size bıraktık. Aboneliğe de hedef koyduk arkadaşlar. beş yüz abone olmaya bakalım ne kadar sürede ulaşacağız. Şöyle desteklerinizi de bekliyorum. Sonraki videoda görüşelim arkadaşlar tekrardan. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.